O emekliler daha fazla para ödeyecek, S G K'nın faiz planı ortaya çıktı. Prim borçlularını ilgilendiren flash karar dün resmi gazetede yürürlüğe girdi. Kararda S G K prim ve diğer alacakları için gecikme faizinin yükseltildiği açıklandı. S G K uzmanından özellikle Bağkurluları etkileyecek kulis bilgisi dikkat çekti. Sosyal Sigortalar, S G K ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun seksen dokuzuncu maddesi uyarınca gecikme cezası oranı yeniden düzenlendi. S G K uzmanı Melis Elmen, daha önceki yapılandırmalara değinerek, yapılandırma döneminden önce bir artış yapılır, daha sonra bir yapılandırma çıkar, ifadelerinde bulundu. Elmen, prim borçlularını uyardı ve kritik açıklamalarda bulundu. Resmi gazetenin bugün yayımlanan sayısında Cumhurbaşkanı kararı uyarınca gecikme cezası oranı, kanuni oran olan yüzde üç olarak belirlendiği açıklandı. Sözcü T V'de bir programda konuşan sosyal güvenlik uzmanı Melis Elmen ise genel sağlık sigortası, çalışmayan, eşinin sosyal güvencesi olmayan otomatik olarak G S S adında borç çıktığını söyledi. Elmen, bunun içinde tamamen muhtaçlık belgesi alınmasının gerekliliğinin altını çizdi. Elmen, G S S borcu olanlara gecikme zammına faiz geldi. S G K, ben sana bunu aydan aya çıkarıyorum, ödemezsen faizini artırırım, diyor, şeklinde konuştu. Bunun yanında Bağkur prim borçları vardır. Kişinin şirketi vardır, devlete emeklilikle ilgili her ay ödemesi gereken prim var, diyen Elmen, kulis bilgisini de paylaştı. Elmen, bir yapılandırma beklediğini belirtirken, bunun da vergi ve Bağkur yapılandırması olduğunu vurguladı. Elmen, sosyal güvenlik kasasına doğru çok fazla borç birikmiş durumda. Bu sebepten bir yapılandırma bekleniyor, dedi. Yapılandırma döneminden önce bir artış yapılacağını söyleyen Elmen, daha sonra bir yapılandırma çıkacağını belirtti. Elmen, tabii bu yüzde yüz açıklanmış bir şey değildir. yüzde ellilik ihtimalle böyle bir süreç gelecek gibi duruyor, ifadelerini kullandı. Son olarak borcu olan emeklilere seslenen Elmen, yine de faiz birikmemesi için danışanlarıma borçlarını ödemelerini rica ederim. Aktif borçlarını kapatabiliyorlarsa kapatmalarında fayda var, dedi.